Evet başkanım, zor bir maç olacağını öngörüyoruz. Nasıl bir doksan dakika bekliyor bizi? Nasıl bir Kocaelispor izleyeceğiz?
Yani evet, bundan sonra kolay maç yok. Bütün maçlar zor. Çünkü rakip iki haftadan beri kaybediyor. Onlar için de yeni bir hoca geldi. Onlar hep çıkış yakalamak istiyorlar. Ama tabii ki kendi sahamızda ne olursa olsun her şartlarda üç puan almak zorundayız. Ben takıma, teknik heyete, taraftara güveniyorum. Ambiyans, her şey güzel. Ben inanıyorum ki bütün unsurların bir araya geldiği yerde e, maç alacağımız e, öyle hissediyorum. E, yolumuza üç puanla devam edeceğiz diye dua ediyorum.
Ya zor bir dak- e, maç tabii. E, Çorumspor e, istediği sonuçları alamamasına rağmen iyi bir kadroya sahip. Gerçekten bu ligin zengin kadrolarından birine sahip. Deplasmanda çok iyiler. on dört puanın on birini deplasmanda almışlar. Dolayısıyla zor bir maç olacak ama biz takımımıza güveniyoruz. Taraftarımızın da desteğiyle inşallah bu maçı alnımızın akıyla bitirip üç puanı alacağız. Şampiyonluk yönünde önemli bir e, adım atmış olacağız. E, herkesin desteğini bekliyoruz. Bütün taraftarımızı bu, bu maçlarda olduğu gibi daha sonraki maçlarda daha büyük destek vermeye çağırıyoruz. İnşallah iyi olur.